Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım sardunyalarla açılış yaptım. Dün pazardan iki tane özel tür sardunya aldım. Çok güzel sardunyalar aldım. Bu yıldız sardunyası. Çiçeklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel, değişik bir tür. Yaprakları da aynı şekilde yıldıza benziyor. Değişik bir tür. Çok da güzel, sağlıklı gözüküyorlar. Ama diğer sardunyanın adını bilmiyorum. Çiçeklerine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel görüntüsü var şu an. Tüm tomurcuklarını açtığı zaman o kadar güzel görünüyor ki inanılmaz görüntüsü oluyor. Katmerli büyük boy. Çok güzel görüntüsü oluyor. Evet, bugün neyle geldim diyersiniz. Bugün sizler için çok faydalı bilgilerle geldim. Çiçeklerimizde oluşan sinekler, böcekler, toprak içerisinde oluşan kurtçuklarla ilgili çok önemli bilgiler paylaşacağım. İlk önce şunu anlatmak istiyorum. Altını çizerek söylüyorum. 100% sineklerden kurtulacaksınız. Çok faydalı ve çok etkileyici bir yöntem. İki yöntem sunacağım sizlere. Her ikisi de aynı şekilde çok faydalı ve kısa bir sürede kurtulacaksınız. Birinci olarak bir paket kibritle geldim. Kibritin çiçeklere ne kadar faydalarının olduğunu biliyor muydunuz? İnanılmaz etkisi var sineklere. Sinekleri uzaklaştırıyor. İkinci olarak da bu şekilde yarım litrelik suya bir paket kibrit çubuğu attım. Bir gece suda beklettim ve uç kısımlarında kükürt iyice erimesini sağladım. Bu suyu çiçeklerimize vereceğiz. Toprağına dökeceğiz. Toprak içerisinde olan tohumları, sinek tohumları, kurtçuk tohumlarının hepsini mahvediyor. Anında öldürüyor arkadaşlar. Birinci olarak kibritimden başlamak istiyorum. Nasıl yapacağımızı. Birkaç tane bu şekilde kibrit çubuğu alıyoruz ve uç kısımlarını, kükürtlü olan yerlerini toprağa saplıyoruz. Ağzı aşağıya şekilde. Bir saksıya 4-5 tane saplayabilirsiniz. Ne kadar çok saplasanız o kadar kısa bir sürede kurtulacaksınız. Kükürdün kokusuna toprak içerisinde olan sinekler uçuşuyor, yaklaşmıyor. İnanılmaz etkisi var. Ben bu yöntemleri hep deniyorum. Salon çiçeklerimde bir tane sinek yok arkadaşlar. Birçok hanımlar sineklerle ilgili problem çekiyorlar. Bugün de bu videoyu sizlere paylaşmak istedim. İkinci yöntemimizi de göstermek istiyorum. Bu şekilde çubukları çıkaracağız. Akşamdan ıslattığımız çubukları. Suyuna bakar mısınız? Kükürt iyice suya karışmış. Kükürtü iyice erimesini sağlayın. İyice suya karışmasını sağlayın. Bu suyu ben Kurdele kızıma dökeceğim. Kurdele çiçeğime vermek istiyorum. Sardunyalarımı vermeyeceğim. Çünkü bir hafta olmadı. Ben sardunyalarıma kür vermiştim. Hepsini ard arda vermek istemiyorum. Çiçeklerime bir zararı olmaması için 15 günden 10 günden bir vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Kurdele kızımda suladım ve sizlere göstermek istedim. Bu şekilde suladığımızda toprak içerisinde olan kurtçuklar, böcekler hepsi aradan kalkmış oluyor. Mahvediyor, öldürüyor kurtçukların tohumlarını. Sinekler neden oluşuyor? Sinekler bahçe toprağından, sardunyalarımızı dikiyoruz. Yarısı bahçe toprağı, yarısı torflu bir toprağa karışım yapıp dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karışımlar yaptığımızda, çiçeklerimizi suladığımızda toprak nemli olduğunda nemlilikten oluyor. Sinekler nemli bir toprağa toplanıyor. Kuru toprağa değil de nemli bir toprağa toplanıyor. Biz de çiçeklerimizi nemli tutuyoruz ki güzel gelişmesi için, sağlıklı büyümesi için. Nemli tuttuğumuzda sinekler toplanıyor. Toprak içerisinde olan tohumlar yeniden canlanmaya başlıyor ve kurtçuklar oluşmaya başlıyor toprak içerisinde. Gördüğünüz gibi sardunyalarım çok güzel, sağlıklı. Ben hep bu yöntemlerle koruyorum çiçeklerimi sineklerden. Birkaç yöntem de paylaşmıştım sizlere. Tomurcuğuna bakar mısınız? Yeni aldığım sardunyanın ne kadar dolu sağlıklı tomurcuğu var. Bu çiçeğimi de yeni aldım sardunyamı. Rengine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel, sağlıklı gözüküyorlar. Diğer sardunyam da aynı şekilde. Rengi açık görünüyor kamerada ama koyu renkli. Daha önceden hep bu renkten istiyordum. Geçen pazar aldım. Çok mutlu oldum aldığım için de. Diğer budadığım sardunyalar çok güzel tomurcuk çıkarmaya başladı. Yeniden sürgünlenmeye başladılar. Ben bu sardunyalarımı Mart ayında budamıştım. Ne kadar güzel büyüdüklerini görebiliyorsunuz. Yaprakları küçücük, mini tür arkadaşlar. Bu sardunyaların yaprakları küçük oluyor. Bodor türlerden. Sardunyalarım gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı gelişiyorlar. Ceylan gözlü sardunyalarım çiçek açmaya başladı. Her tarafından küçük küçük tomurcukları geliyor. Dolu, yoğun bir tomurcuklanma var. Diğer sardunyalarım da aynı şekilde ceylan gözlülerim. Ben her videoda anlatıyorum sizlere bakımları ile ilgili. Sardunyalar hangi kürleri seviyorlar? Sardunyalar en çok iyotlu besinleri seviyor. Meyve çayını seviyor. Soğan kabuğunun kürünü seviyor. Sarımsağı toprağa saplayın. Sarımsaklı kür daha çok seviyor.
Ayda bir kere iyotlu besinlerle beslemeyi unutmayın. Sardunyalar iyotlu kürü daha çok seviyor arkadaşlar. İnanılmaz etkisi var. İyotlu kürlerle tüm çiçeklerinizi sulayabilirsiniz. Hem toprağı vitaminleştirmiş oluyor, hem toprağı harmanlaştırmış oluyor, hem toprağın içerisinde olan mikropların hepsini aradan kaldırmış oluyor. Çiçeklerimin ne kadar sağlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Koyu renkli, koyu yeşil, hepsi çok güzel, doğru şekilde bakın. Ben doğal besinlerle besliyorum hep çiçeklerime. Çiçeklerime hangi besinleri veriyorum sizlerle de paylaşıyorum. Dönüp kanalıma ziyaret edersinizse hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Sardunyaların çiçeklenmesi için fosforlu besinlerle daha çok besleyin. Fosforu patatesten bulabilirsiniz, külden bulabilirsiniz. Bir orta boy patatesi kabuğu ile birlikte rendeliyorsunuz. 1 litre suya bir çorba kaşığı koyup iyice karıştırdıktan sonra süzüp çiçeklerinizin nemli bir toprağına veriyorsunuz. Aynı şekilde külü de verebilirsiniz. 1 litre suyun içine bir çorba kaşığı külü katıp iyice karıştırdıktan sonra çiçeklerinizi sulayabilirsiniz. Çiçeklerinizin yoğun tomurcuk çıkarmasına, güzel çiçek açmasına yardımcı oluyor. Bu kür tüm çiçekler için aynı şekilde geçerlidir. Menekşelere, orkidelere, salon çiçeklerine hepsine verebilirsiniz. Eskiden babaannelerimiz külle besliyorlardı. Doğal yollarla besliyorlardı. Ben anlatmasam da hepiniz biliyorsunuz zaten külün içinde vitaminleri. İnternetten araştırabilirsiniz hangi vitaminler olduğunu. Çok güzel faydalı bir vitamin var arkadaşlar. Çiçeklere de çok fayda sağlıyor. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.